Antep'in kalesine astılar fermanımı. Aman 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 aman, astılar fermanımı.
Bir, kayıt.
Kayıt. Evet, merhabalar. Bugün bahsettiğim gibi Gaziantep sokağına geldik. Güngören'deyiz, köy içinde.
Ne zaman bahsettin?
Bugün bahsetmedim mi ben bundan? İyi o zaman ben bahsedeyim. Bugün Güngören'deyiz. Köy içine geldik. Gaziantep sokağına. Gaziantep'e gitmek biraz pahalı. O yüzden buraya geldik. Anadolu yakasından gelenler için Gaziantep'e gitmek daha ucuz. O yüzden orayı tercih etmenizi öneririm. Güngören köy içine geldiğinizde Gaziantep'e özgü bütün her şeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle Gaziantep'liler e, burayı yaygın bir şekilde kullanıyorlar. Hafta sonu yemek yemeye çok fazla geliyorlar. Etrafta çok fazla lokanta var, kebapçılar var, e, yöresel ürünler satan yerler var. Bunlardan birisi de mesela burada. Genellikle Gaziantep ve çevresinden gelen işte en çok meşhur kuru patlıcan, kuru biber, acı biberler. Şurada çok güzel patlıcanlar var. Tam kebaplık patlıcan kebabı yapmak için birebir. Burada baklava isterseniz baklava da bulabilirsiniz. Baklava da alabilirsiniz. Gaziantep'ten gelen baklava var. Gaziantep'e ait ürünler mevcut. Şimdi hadi gidelim biraz gezelim sokakları. Burası için Küçük Antep diyorlar ya. Sen de Antepliydin değil mi?
Aynen. Bir videoda Antep'te.
Aynen ama Antep, Antep deme. Entep demen lazım. Evet, özellikle Entep diyeceksin. Bir de Em diyeceksin.
Em.
Em. Bir de maydanoz değil. Bakdeniz. Ama biraz uzatacağım Bakdeniz diye. Hadi gidelim. Kebap yemeye. Ciğer kavurma yemeye gidiyoruz.
Burası mı abi?
Evet, burası en meşhur olan yer. O kadar meşhur ki görüyorsun, çamaşır bile asıyorlar insanlar. <laughs> Her şey. Gerçekten güzel bir yer ama burada en çok kalabalık olan yerlerden birisi burası.
Neresi burası?
Bağdat Ocakbaşı, Cezayir'in yeri. Hadi gidelim.
Kestiler fermanımı.
Şimdi bugün buraya geldiğimizde sipariş olarak ciğer kavurma söyledik. Adana'mız var, Urfa'mız var. İçli köfte var, kızarmış, Antep'e özgü. Hadi başlayalım o zaman derim, ne dersiniz?
Ağzını çok açma sonra kötü yorum yapıyorlar.
Buna dikkat ediyorum. Şimdi içli köfte yiyelim. Kızarmış. Ya bilmiyorum bu şey mi? Sen limon mu seviyorsun içli köftede? Sevmiyorsun değil mi? Ben de sevmiyorum nedense. Sen seviyorsun. Vallahi bu da şey gibi artık yani İzmir'de gev, sim, ya evet İzmir kokoreç gibi, bir de gevrek simit olayı gibi. İçli köfte limonlu mu yenir, limonsuz mu yenir? Kısmetime bak, kısmetime. Bak. Ceviz, kıyma, soğan hepsi var içinde. Bir parça da çiğ köfte yiyeceğim. Burada da çatal bıçak yok ya. Tam da koronavirüsüne karşı en güzel korunma önlemi. Bak ama çiğ köfteye limon oluyor. Lütfen. Çiğ köfteye limon oluyor gerçekten.
Çiğ köfteden çok fazla bir şey beklemeyin. Yani sokak, her sokak başında yiyeceğiniz bir çiğ köfte kadar bir şey. Çok farklı bir şey değil. Benim en çok favorim ya. Bu açık ayran niye bitti bilmiyorum. Bir dönem herkes açık ayran satıyordu. Sonra bir furya başladı. Damacana su gibi evde musluklardan su içerken normal şişe suya geçtik. Ayran da ona döndü. Ama gerçekten açık ayran kadar güzel bir şey yok ya. Bir de Adana'dan tadalım mı? Normalde Adana'yı kuzu ve danayla karışık yapıyorlar. Antep'te, Urfa'da genellikle kuzudan yapıyorlar. Burada nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Ama küçük bir parça koparıp böyle önce bir deneyeceğim, bakacağım. Bazı insanlar da böyle şey der, kuzu kokuyor falan diye. Kuzu değil, genellikle koyun eti kokar. Kuzu etinde böyle bir sorun yaşamazsınız. Zaten Antep'e gittiğinizde, ama biraz yağlıdır, oldukça yağlı olduğu için bazı insanlar bundan rahatsız olabiliyorlar. Bu kuzu eti. Ağzınızda da iyi de dağıldığını anlayabilirsiniz zaten.
Yani orijinali gibi mi?
Açıkçası bunu söyleyemeyeceğim. Çünkü Gaziantep'te genelde zırhla yaparlar. Şimdi burası çok yoğun bir yer. Hani gerçekten zırhla yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bilemiyorum. Ama kebabın makbulü zırhlı olandır. Antep'e gittiğinizde de birçok yerde görebilirsiniz. Kasaplarda ya da kebapların olduğu yerde zırhla kıymasını çekerler. Farklı bir şekilde yapmazlar. Makine kullanmazlar. Şimdi burada dediğim gibi yöresel ürünler bulabilmeniz çok kolay, çok mümkün. Özellikle Urfa, Gaziantep, Malatya, Adıyaman o bölgelere ait birçok şey var. Benim de çocukluktan beri hep özlediğim bir tat var aslında. Hıtta turşusu. Ve eğer mümkünse gel bakalım bir hıtta turşusu tadalım. Var mı içeride kimse?
Yok, istersen patronu çağırayım gelsin.
Bir tane şey yiyeceğim ya, turşu. Sadece turşu tatacağım. Tamam, okeydir. Kendim alabilirim yani. İşte görüyorsunuz böyle her şey serbest. İstediğin şekilde kendin alıp kendin beslenebiliyorsun. İşte sana bahsettiğim hıtta turşusu bu. Duyuyorsun değil mi? Çıtır çıtır. İşte gördüğün gibi burada. Bak pul biberler. Salça diyordun, al eve götür. Ekmeğe sürersin. Şunun ne olduğunu biliyor musun?
Tütün mü ne bu?
Tütün mü? <laughs> Yazıklar olsun. Bu kolanın ham maddesi.
Allah Allah.
Aha. Meyan kökü.
Ha.
Bunu suya koyuyorsun. yirmi dört saat kadar bekliyorsun. Kola olmuyor canım kardeşim. <laughs> Bu Ramazan'da özellikle böyle iftar sonrasında hazımsızlığı gidermek için birçok kişinin tükettiği bir şey. Hadi gidelim de bir kahke ve katmer yiyelim, olur mu? Hadi. Şimdi ben size burada şeyden bahsedeceğim. Kahkeden bahsedeceğim. Antep mutfağına özgü bu da. Bizim bildiğimiz tuzlu kara tuzlu pasta gibi, kuru pastalar gibi ama gelenekseldir Antep'te ve bu farklı bir kültür. Hatta Antep'te şöyle bir şeyden bahsedilir. Kahkenin üçü Antep'in içi. Genellikle kız istemeye gidildiğinde kahkenin üçü Antep'in içi dendiğinde bil ki o kızı sana vermek istemiyorlar.
Anladın mı? Çünkü Antep'in içinden birine vermek istiyorlar demektir. Kültürel bir şeyi de etkisi de vardır. Aynı zamanda Ramazan'da özel olarak yapılır. Ee, yaş mayadan ama genelde nohut mayasından yapılır. Burada göstereceğim ben şimdi size. Küncülü yani susamlı. Tamam mı? Bu çörek otlu. Bu da haşhaşlı. Bir de bunu yerken üstün başın batar çünkü kırıntısı çok fazladır. Şimdi biz nasıl bir katmer yiyelim? Simit yiyelim mi? Bu bu normal bildiğin yufka katmer. Bir de simit katmer var. Bize bir tane simit katmer abi. Günaydın.
Günaydın.
Evet gerçekten günaydın ya. Antep'te kahvaltıda yiyorlar bunu. Böyle sabah ciğer kavurmadan sonra akşam hiç yemeyecekmiş gibi katmer yiyorlar. Burası da bu Murat için de günaydın yemeği olabilir. Yemek demeyelim de günaydın tatlısı olabilir. Biraz önce de gördük incecik bir yağlı bir hamur. Toz şeker, kaymak, Antep fıstığı. Hadi bakalım şimdi tadına. Şöyle ortadan alayım. Bak, kaymağı görüyor musun? Bak şimdi bak, izle. Şöyle bastığın zaman
Geldi, şuraya kalmış. İşte gelmiş. Ama benimle geliyor. Korkmuş. Anne babası gelmiş. Yanında Elif yok. İyi mi?
çok güzel. Aslına bakarsanız şöyle de bir şey. Katmer çok tatlı değil, böyle şerbetli künefe gibi değil. O yüzden çok ağır değil. Ama o kaymakta ve hamurun yağlı olmasından dolayı bir de bunun tavanın altında sade yağ sürüyorlar. Ondan dolayı biraz ağır gelebilir. Ama şeker olarak çok ideal. Bunun çikolatalısını falan da yapıyorlar ya. Gelişti cheddar peynirlisi de var. Hadi buyurun beraber yiyelim. Hadi bakalım.